Senin sırtın yere gelmez. Helal olsun koca yiğit. Yıllar yıllar önce, binlerce yıl önce çok büyük bir savaş oldu. Hep olur ya. Türklerin içine casuslar girdi. Hep girerler ya. İçeriden yıkmaya çalıştılar bizi önce. Hep yaparlar ya. Sonra herkesi kılıçtan geçirdiler. Bir tek senin yaşında bir çocuk kaldı. Onun da kolunu bacağını kesip bir bataklığa attılar. Bir dişi kurt gelip çocuğu bataklıktan çıkardı. Yaralarını diliyle yalayıp iyileştirdi, etlerle besledi. Düşman çocuğu almaya geldiğinde bir mağaraya kaçırdı. Çocuğu orada büyüttü. O mağarada dokuz erkek çocuk doğdu. Bu dokuz delikanlı dokuz kızla evlendi. Sonra çoğalıp büyüdüler, koca bir ordu oldular ve düşmanlarını yendiler. Kurt soyu işte böyledir. Bir tek kişi bile kalsa yeniden var olup çoğalır ve devletini kurar. Sen o kurt soyundan geliyorsun. Yolun uzun. Kalk hadi.